Tarihi kaynaklardan Yusufeli ve çevresine sırasıyla Kimmerler, Sakalar, Arsaklıların İslam hakimiyetine kadar hüküm sürdüğü anlaşılmaktadır. 645 yılında Mekkeli Meslemeoğlu Habib kumandasındaki İslam ordusu bu bölgedeki Bizanslıları yenerek bölgeyi İslam ordusuna bağladı. Daha sonra bölge, Selçuklu akınlarına sahne olmuş ve 1. Alaaddin zamanında Şavşat Artvin Yusufeli kesimleri Anadolu Selçuklu Devleti'ne katıldı. İlk ilçe teşkilatı Erzurum iline bağlı olarak 1879 yılında KİSKİM kazası adı ile kuruldu. Kazanın resmi adı ise Kiskim Beyleri torunlarının zorlamaları ile kabul edilmiştir. Kaza ilk merkezi olan Ödem'de 10 yıl kalabildi. 1889 yılından sonra merkezi Ersis oldu.
Çoruh'un boynuna tasma taktılar.
Ersis, 1926'ya kadar ilçe merkezi olmaya devam eder. 1926'da ilçe merkezi tekrar Ödem'e nakledilerek Erzurum'dan alınıp ilk defa Artvin'e bağlandı. 7 yıl Artvin'e bağlı kaldıktan sonra 1933 yılında Rize merkezli Çoruh vilayeti kurulup Artvin'de bu vilayetin ilçesi olunca Yusufeli bu sefer köyleri ile birlikte Erzurum'a bağlandı. 1950'de şimdiki yerine taşındı. Tarihi boyunca birçok kez yer değiştiren Yusufeli ilçesi Çoruh Nehri üzerine yapılan barajlar nedeniyle bir kez daha yer değiştirmeye hazırlanıyor. Tamamlandığında kendi sınıfında dünyanın en yüksek üçüncü, Türkiye'nin birinci en yüksek barajı olacak olan Yusufeli Barajı'nda su tutulmasına başlanmasıyla birlikte mevcut yerinden daha yüksek kotta inşa edilen yeni yerine taşınacaktır.
Eceli yaklaştı, düştü yatağa. Sıktı dudağını, ezdi çaresiz. Nasıl düştüm dedi ben bu batağa. Usandı canından bezdi çaresiz.
Darıldı bizlere, boynunu büktü. Vay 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 vay. Şöyle bir geçmişe baktı çaresiz.
Birazdan izleyeceğiniz video Yusufeli baraj olmadan yazın çekilmiş videosudur. Daha detaylı izlemek için Instagram'dan izleyebilirsiniz Yusufeli TR.
Usulca ölüme aktı çaresiz. Kapadı gözünü, içini çekti. Usulca ölüme aktı çaresiz. Eceli yaklaştı, düştü yatağa. Sıktı dudağını, ezdi çaresiz. Nasıl düştüm dedi ben bu batağa.
Barhal çayı akar deli, mert insanı tatlı dili.
Barhal çayı akar deli, mert insanı tatlı dili.
Beni sevdan aldı gitti, seni de gurbetin eli.
Beni sevdan aldı gitti, seni de gurbetin eli.
Karışalım horonuna, sesimiz kalsın yarına.
Karışalım horonuna, sesimiz kalsın yarına.
Turnalar selam götürsün Yusufeli diyarına.
Turnalar selam götürsün huzur Diyarına.
Yusufeli hane hane, ceviz kırdım tane tane.
Yusufeli hane hane, ceviz kırdım tane tane.
Gene kaldı bizim düğün, batası gurbet bahane.
Gene kaldı bizim düğün, batası gurbet bahane.
Karışalım horonuna, sesimiz kalsın yarına.
Karışalım horonuna, sesimiz kalsın yarına.
Turnalar selam götürsün Yusufeli diyarına.
Turnalar selam götürsün.
Vur sırtına, vur sırtına, dostun olan vur sırtına. Madem ki ben kaldıramam derdimi, al vur sırtına. Madem ki ben kaldıramam derdimi, al vur sırtına. Duman kalır, duman kalır, ocak tüter, duman kalır. Duman kalır, duman kalır, ocak tüter, duman kalır. Ben yanarım hiç tükenmem, ben yanarım hiç tükenmem, benden sonra duman kalır. Ben yanarım hiç tükenmem, ben yanarım hiç tükenmem, benden sonra duman kalır. Kalan kalır, kalan kalır, giden gider, kalan kalır. Ben giderim, geri gelmem, benden sonra kalan kalır.
Ah ne fayda, ah ne fayda. Kefen beyaz, ah ne fayda. Bir haine yaş dökersin, kadrin bilmez, ah ne fayda. Bir haine yaş dökersin, kadrin bilmez, ah ne fayda. Meydan kalır, meydan kalır, yiğit ölmez, meydan kalır. Meydan kalır, meydan kalır, yiğit ölmez, meydan kalır. Yere vurma hatırımı, yere vurma hatırımı, sana kahpe meydan kalır. Yere vurma hatırımı, yere vurma hatırımı, sana kahpe meydan kalır. Kalan kalır, kalan kalır, giden gider, kalan kalır. Ben giderim, geri gelmem, benden sonra kalan kalır. Ben giderim, geri gelmem, benden sonra kalan kalır.